Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir an için çevremizde saygı duyduğumuz insanları düşünelim. Ben bir yandan düşünüyorum ama diyorum ki siz de lütfen düşünün. Ben o kişiye saygı duyuyorum. Acaba içimde o saygı duygusunu oluşturan sebep ne? Bunu ben merak ediyorum. Ya da bu saygı duyduğumuz kişilerin ortak özellikleri neler acaba? İnsanoğlu doğası gereği hep her şeyin en iyisini, en güzelini kendi istiyor. E, hak ediyor da. Takdir edilmek, sevilmek, saygı görmek, değer görmek, bunlar bizim hep ruhumuzu besliyor aslında. Toplumda da saygınlık kazanmak aslında ilk önce aileden başlıyor. Aile içerisinde saygınlığımızı ilan etmek istiyoruz. Saygı görmek istiyoruz aslında. Çevremizde, etrafımızda, eşimizle, dostumuzla, iş yerinde. Diyorum ki saygı istiyorum sizden. Sevmeyebilirsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Bu sözü eminim ki çok duymuşsunuzdur. Peki bu saygı nasıl oluşuyor? Öyle ya, kimileri çok fazla saygı görürken hatta böyle içimizde böyle bir kıpırtılar kopar o kişiye karşı. Karşılaştığımız zaman ağzımızdan çıkacak kelimelere dahi dikkat ederiz. Aman hata yapmayalım. Yani çok önemsiyoruz, hürmet ediyoruz aslında, değer veriyoruz. Ondan kaynaklanıyor. Bugün sizlerle bu konuyu konuşmak istiyorum. Toplumda saygınlık kazanmak, itibar sahibi olmak aslında bir nevi hürmet görmek. Şimdi böyle arkadaş ortamlarında, sohbetlerde bu saygı konusu girdiği zaman bir arkadaşım dedi ki, çok çarpıcı ve toplumun bir kısmı da bu şekilde düşündüğünü tahmin ediyorum. Dedi ki saygı güçle, parayla, makam ve mevkiyle sağlanıyor aslında dedi. Sonra şöyle bir düşündüm, işte çalışma ortamımı, işte geçmişteki ilişkileri falan filan derken aslında doğru. Biz onlara saygı duyuyoruz. Duyuyor muyuz? Saygı gösterisinde mi bulunuyoruz? Benden böyle bir sonuç çıktı biliyor musunuz? Saygı gösterisinde bulunmak. Yani ben o kişiye karşı saygı duymak zorunda olduğum için sevmek zorunda değilim dedim ya biraz önce. O yüzden söyledim işte. Sevmek zorunda olmayıp saygı duymak zorunda olduğumuz kişiler de vardır. Ama makam, mevki ya da para bittiği zaman, güç ortadan kalktığı zaman emin olun kimse onların suratına, yüzüne bakmazlar. Neden biliyor musunuz? Saygı erdemle, karakterle sahip olunan bir şey. Süreklilik arz eder. Bir sonuçtur aslında. Saygıyı biz böyle parayla pulla satın alamayız. Saygı hak edilir. Değer verene verilir aslında. Peki toplumda saygınlığımızı arttırmanın yolları neler? Hemen başlıyorum.
Verilen sözü tutmak. Vaatleri böyle sıralamışsınız, sıralamışsınız. Bir kısmını yerine getirmişsiniz, bir kısmını gerçekleşmemiş. Ama gerçekleşmeyenler hakkında hiçbir şekilde açıklama yapmıyorsunuz. Orada soru işareti oluşur. Özür dilemek. Ah, özür dilemek var ya, özür dileyen insana ben hayran kalıyorum. Ama sürekli özür dilemek, yani yaptığınız her şey için sürekli özür dilediğinizi düşünün. Hiçbir anlamı ve önemi kalmıyor. Kişinin özgüveniyle ilgili bu sefer ne yapıyorsunuz? Soru işareti oluşuyor. Kendinizi ona göre ayarlıyorsunuz. Tevazu sahibi olmak. Ya her şeyin en iyisini, en doğrusunu siz yapamazsınız. Başkalarından bir şeyler öğrenmek, tevazu sahibi olmak saygınlık açısından aslında çok önemli. Her zaman en güzeli, en iyisi, en doğrusu ben olmayabilirim. Etrafıma alıcılarımı açarım. Herkesle bir iletişim içerisinde olup onların doğrularına bakarım. Kendim onlardan nasiplenirim. Size kötü davranıldığında ya da haksızlığa uğradığınız zaman içinize atmayın. Mutlaka uygun zamanda, uygun yerde, uygun ortamlarda kendinizi ifade edin. Yani şunu demek istiyorum. Toplum içerisindeyken, herkesin içerisindeyken karşınızdaki kişiyi rencide etmeyin. Bu davranışlara girmeyin. Bu bir hırstır aslında. Onu yapmak istiyorsunuz. Çünkü haksızlığa uğramışsınız. Canınız acımış. Acımış. Siz bunu haykırmak istiyorsunuz. Ama öfkeyle kalkan zararla oturur sözünü hemen hatırlayıp deyin ki ben bu şekilde davranmayacağım. Ben onun karşı tarafın seviyesine inmeyeceğim. Onun gibi olmayacağım. Dediğiniz zaman aslında kazanıyorsunuz. Çekin bir kenara ya da farklı ortamlarda ya da bir e, ilişki içerisinde iletişiminizi çok iyi bilen birisinin yanında kendinizi ifade edin. Ama hiçbir şekilde sinirle, öfkeyle davranmayın. Dingin, sessiz, sakin. Prensip sahibi olmak. Neye inanıyorsam odur, öyle değil mi? Şimdi birisi gelir bana farklı farklı bir şekilde anlatır eder, benim o prensibimi yıkmaya çalışır. Ben hemen ona kayarım. Bu sefer başkası gelir der ki ya hayır o o şekilde değildir, bu şekilde olacak, ben bu sefer ona giderim. Burada ne oluyor? Ciddi anlamda bir dengesizlik oluşmuş oluyor. Yine bizim çok önemsediğimiz insanlara karşı hayır diyememek. Önüme ne konursa, bana ne denilirse evet diyorum. Ya benim hiç mi fikrim yok? Benim hiç mi bir düşüncem yok? Benim karşı tarafa aktarabileceğim, paylaşabileceğim, anlatabileceğim, arada hayır diyebileceğim durumlarım olmalı tabii ki. Toplumda saygın olmanın, saygınlık kazanmanın, itibar sahibi olmanın yollarını konuştuk sizlerle. Sizlere vedamı kulağınıza küpe olacak şu dizelerle yapmak istiyorum. Her halini anlatan değersizleşir. Sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Herkese güvenen yarı yolda kalır. Her bildiğini patır patır söyleyen kişi de cahil olarak kabul edilir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayanlar abone ol butonuna tıklıyorlar. Bildirimlerinizi açarsanız herkesten önce videolarıma sizler ulaşırsınız.